Değerli basın emekçileri, bugün yapacağımız basın açıklamasının konusu bildiğiniz üzere 6 Şubat tarihinde meydana gelen deprem sonrasında yaşananlar boyutu itibariyle, tabii çocuklar boyutu itibariyle bugün bu basın açıklamamızı yapacağız. Hoş geldiniz. Tabii öncelikle depremde hayatını kaybedenlere, ailelerine başsağlığı diliyor ve yaralılara acil şifalar diliyoruz. 6 Şubat ardından ve ardından Maraş merkezli yaşanan Türkiye-Suriye depreminden Türkiye'nin özellikle 10 kentinin oldukça derin bir biçimde etkilendiğini hepimizin bildiği bir durum. Yaşanan bu krizde AFAD başta olmak üzere devletin kurumları özellikle ilk 3 gün neredeyse sürece müdahil olmamış ve yaşanan bir doğal afet AKP-MHP iktidarı tarafından bir felakete dönüştürülmüştür. HDP kriz koordinasyonlarımız, il, ilçe örgütlerimiz, kadın meclisi, gençlik meclisi, vekillerimiz ve merkezi komisyonlar olarak ilk günden itibaren hızlıca kentlerdeki duruma müdahil olduk. İlk günden itibaren aç açıkta bırakılan insanların ihtiyaçlarına dayanışma ile çözüm bulabilmek için bölgedeydik. Biz de HDP Çocuk Komisyonu olarak depremin hemen ardından hem kriz koordinasyonlarında yer aldık, hem de deprem bölgesinde bulunarak çocuklar özelinde yaşanan sorunları ve ihtiyaçları tespit edip ve bu ihtiyaçların karşılanması için aracılık etmeye çalıştık. Değerli arkadaşlar, ülke çapında yaşanan bu büyük krizin üstesinden gelebilmek için bir bütün olarak partimiz seferber oldu ve halen de olmaya devam ediyor. Elbette burada deprem sonrası yaptıklarımızı uzun uzadıya anlatmak için bir araya gelmedik. Deprem sonrası devletin yapamadıkları ve bizlerin yaptıkları toplum nezdinde zaten ayan beyan ortadadır. Toplumsal hakikatin ve dayanışmanın varlığı bizim için yeterlidir. Bahsettiğimiz toplumsal hakikatin bir boyutu da deprem sonrası çocukların yaşadığı ve yaşamaya devam ettiği sorunlardır. Bildiğiniz gibi depremden en çok etkilenen grupların başında çocuklar geliyor. Deprem bölgesi için sayısal olarak bu etki yaklaşık 5 milyonluk bir çocuk nüfusuna tekabül ediyor. Bir başka ifadeyle 15 milyon kişinin etkilendiği bu depremde 5 milyon sayılık bir çocuk nüfusu bu depremden etkilenmiş durumda. Şunu belirtmekte fayda var değerli arkadaşlar. Bölgede deprem öncesinde yaşayan ve TÜİK verisi olarak yaklaşık çocuk nüfusu dışında bu açıklama boyunca sizlerle paylaşacağımız sayısal verilerin hiçbiri net verileri ifade etmemektedir. İlk günden itibaren bırakalım çocukların yaralarını sarmayı, hem genel hem de özellikle çocuklarla ilgili sayısal veriler konusunda yaşanan belirsizlik bugün halen belirsizliğini koruyor ve varlığını devam ettiriyor. Özellikle kayıp ve refakatsiz çocuklar gibi hassas bir meselede dahi iktidar ve kurumları tarafından an be an yapılması gereken kamuoyu paylaşımları yapılmamış ve dahi kurumlar tarafından günlük raporlar bile oluşturulmamış ve paylaşılmamıştır. Bu eksiklik halen bugün de devam etmekte. Bu verilerin şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşılması baştan itibaren merkezi bilgi kaynaklarına, başvuru veri tabanlarına ve kurumların denetimine sözde sahip olan AKP-MHP iktidarının sorumluluğundadır. Ancak bu sorumluluğunu şu aşamaya kadar yerine getirebilmiş değil. Asgari bürokratik işleyişi dahi tamamen çökerttiğini bizlere bir kez daha gösteren iktidar, toplumu çocuklarla ilgili belirsizlikle baş başa bırakmış ve halen bırakmaya devam etmektedir. Örneğin AFAD'ın son basın bültenine göre yaklaşık 2 milyon insanın göç hareketinin olduğu ifade edilirken uzmanlar bunun en az 5 milyon olduğunu paylaşıyor. Üstelik AFAD'ın paylaştığı hiçbir veride çocuklarla ilgili bilgi de bulunmamaktadır. Yani aslında AFAD'ın paylaştığı verilerde gelişi güzel, sadece bir nevi paylaşılmak için paylaşılan veriler. Deprem bölgesinden yakınlarıyla birlikte göç eden çocuk sayısına ilişkin bir veri olmamasına karşın oransal olarak yapılan hesap 2 milyona yakın çocuğun deprem sebebiyle oluşan göç hareketinin bir parçası olduğunu ortaya koymaktadır. Değerli halkımız, yetişkinlerin bu süreçte maruz kaldığı bütün sorunları çocuklar da yaşıyor. Ve fakat çocuklar ve bakım sorumluluğu üstlerine yüklenen kadınlar deprem sonrası yaşanan sorunlara daha derin bir şekilde maruz kalıyorlar. Depremzede çocukların temel yaşam ihtiyaçları dahi henüz karşılanmış değil. Baştan itibaren tüm toplumun seferber olduğu dayanışma zincirleriyle giderilmeye çalışılan çocukların ihtiyaçlarına devlet tarafından sistematik ve bütünsel olarak yaklaşılmamakta.
Çocuklar temel yaşam ihtiyaçlarından yoksunluk çekmeye devam etmektedir. Depremden hemen sonra bölgeye gönderilmeyen ve sonradan Kızılay'ın sattığını öğrendiğimiz çadırların olmaması nedeniyle milyonlarca çocuk o kış koşullarında, o karda, kışta aslında tir tir titreyerek açık havada kalmak zorunda bırakıldı. Ve biliyoruz maalesef ki müdahalenin olmaması, erken müdahalenin olmaması sebebiyle de birçok çocuğu enkazlarda ve hastanelerde soğuktan kaybettiğimiz görüntülerle de maalesef karşı karşıya kaldık. Depremin birinci ayını aştığı bu günlerde bizlere ulaşan çadır ihtiyacı bilgisinin hala olduğunu ve bu nedenle acilen çocukların barınma sorununa çözüm bulunması gerektiğini buradan bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Halen bugün çadır ihtiyaçları bölgede devam ediyor. Aslında bu durum bile tek başına AKP, MHP iktidarının yönetememe ve koordinasyonsuzluk halini getirdiği boyutu gözler önüne sermektedir. Ama bugün şunun farkındayız. Bugün bölgeden de talep sadece artık çadırlar değil. Hani güvenli barınma talep ediyorlar. Konteynerlar talep ediliyor. Güvenli barınmayla birlikte düzenli elektrik talep ediliyor. Bununla birlikte yine tabii dediğimiz gibi temiz içme suyuna erişim talep ediliyor. Ancak iktidar halen bunları da çözebilmiş değil. Çocukların depremin ne yazık ki 33. gününde sağlıklı beslenme, gereksinimi giderecek gıda ihtiyacı, mevsimlik kıyafet ve hijyen malzemesi ihtiyaçları hala karşılanmış değil. Depremin felaket haline getirilmesiyle çocukların oyun hakları da ellerinden alınmıştır. Bu nedenle oyuncaklar ve ortak oyun materyalleri deprem bölgesinde yine en fazla hissedilen çocuk ihtiyaçlarının başında gelmektedir. Değerli halkımız, deprem sonrasında çocuklar özelinde yaşanan toplumsal kaygıyı ve tedirginliği en çok arttıran konulardan biri de bu süreçte kayıp ve refakatsiz çocuklar gerçekliği oluşturmuştur. Bu kaygının oldukça haklı politik ve toplumsal gerçekleri vardır, gerekçeleri vardır. Hem 100 yıllık tarihsel belleğe sahip olmak hem de 20 yıldır bu iktidarın çocuk düşmanı politikaları toplumun kaygısını arttırmaktadır. Dün mecliste yapılan komisyon toplantısının konuşmaları ise bu kaygıyı daha da arttırmaktadır. Bildiğiniz üzere daha önce meclis tarafından Hiranur Vakfı'nda 6 yaşında bir çocuğun istismara maruz kalması sebebiyle kurulan bir komisyon vardı. Dün o komisyon toplantısında bu sefer depremzede çocuklara ilişkin bir toplantı yapıldı. Ancak o toplantıda aslında bu iktidara ve kurumlarına neden güvenmediğimizin açık bir kanıtı yine toplantıda da ortaya çıktı.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Emniyet Genel Müdürlüğü verileri arasında büyük bir tutarsızlık yansıdı dün yapılan toplantıya. Bakanlıklar arasında rakam ve sayı farkları, veriler arasındaki farklılıklar gün gibi ortaya çıktı. Aile Bakanlığı'nın 79 refakatsiz kimliği tespit edilemeyen diye paylaştığı çocuk sayısı bakanlığın sitesinde aynı gün ise 78 olarak işlenmişti, yazılmıştı. Yine toplantıdaki konuşmada ardından İçişleri Bakanlığı 213 refakatsiz ve kimliği tespit edilemeyen çocuğun olduğu bilgisini paylaştı. Gördüğünüz üzere Aile Bakanlığı 79 rakamını paylaşıyorken, sayısını paylaşıyorken İçişleri Bakanlığı 213 refakatsiz ve kimliği tespit edilemeyen çocuktan bahsediyor. Bu verileri paylaşıyor. Bu denli önemli bir meselede İçişleri Bakanlığı ve Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı arasındaki refakatsiz, kimliksiz çocuk sayısı farkı kabul edilemez bir durumdur. Toplumda infiale sebep olan birçok iddia varken ve bakanlıkların bu kadar aslında kamuoyunun ilgilendiği bir konuda bile aslında hiçbir gerekli şekilde bir çalışma yapmadığını gördük. Bu durum kabul edilemez. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 79 kimliksiz çocuk olduğunu belirtirken ki bu sayı dediğimiz gibi kendi bakanlık sitesinde 78 olarak güncellenmiş durumda internet sitesinde. Yine İçişleri Bakanlığı yetkilileri 213 kimliksiz, refakatsiz çocuk olduğunu belirtiyor. Sayılar arasındaki bu tutarsızlık yani 134 kimliksiz, refakatsiz çocuk farkını ortaya çıkarmaktadır. Tabii bu fark ortaya çıkınca bakanlıklar farkın nedenini anlık değişimlere bağlayarak durumun garabetini ve vahametini gizlemeye çalışıyor. Nasıl bir anlık gelişme ise sadece bir iki sayı oynamıyor çocuklarda, verilerde hani bir maddi bir hata sebebiyle ya da güncellenmiş bir bilgi değil. 134 çocuk aslında bakanlıklar arasında bir fark olarak ortaya çıkıyor. Bu durum asla kabul edilemez ve hiçbir cevap da aslında bu vahameti gizlemeye yetemez. Yine bununla da kalınmıyor. Durumun daha vahim olduğunu doğrudan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından açıkça itiraf ediliyor. Depremin 32. gününde bakanlık ilk günden beri çok zor şartlar altında çalışıldığını itiraf ediyor ve verilerdeki farkı elektriğin ve internetin olmamasına bağlayarak iktidarın afet yönetimini, aslında afeti yönetememe durumunu açık bir şekilde ifşa etmiş bulunuyor. Dünkü toplantının özeti şuydu.
AKP-MHP iktidarı deprem bölgesindeki o koordinasyonsuzluğu ve yönetememe halini halen devam ettirdiğini aslında itiraf etti. Ne Milli Eğitim Bakanlığı, ne Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, ne İçişleri Bakanlığı ve ne de diğer bakanlıkların paylaştığı veriler konusunda hem ne bir uyum vardı ne de aslında birbirlerinden haberlerinin dahi olmadığını gördük ve sorulan somut birçok soruya cevap veremediklerini de gördük. Yani aslında AKP-MHP iktidarının dediğimiz gibi afet yönetiminin ifşası durumuna geldi bu toplantı. Tabii yine birçok konuda çocuklarla ilgili de yine halen sorunlar ve yine tespitlerimiz var. Yine basın açıklamamızın devamında da eş sözcüm Nuray Türkmen arkadaşım da bu konuları kamuoyuyla paylaşacak.
Eş sözcümüzün de vurguladığı gibi toplumsal yaşamda aslında bu denli hassasiyet gösterilen çocukların varlığı yokluğu meselesi depremin 32. gününde dahi internet kesintisine bağlayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Yani onlar sayı derken, üstelik yanlış sayıları zikrederken biz insan diyoruz, çocuk diyoruz. Komisyon toplantısında dile getirilen önemli bir bilgi de refakatsiz, kimliği bilinmeyen 0-1 yaş arası 137 bebeğin varlığına ilişkindir. Yeniden soruyoruz. Kayıp, refakatsiz ve kimliği tespit edilemeyen çocuk sayısı kaçtır ve kayıp çocuklar nerededir? 137 kimliksiz bebeğin durumu ne olacaktır? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı konuyla ilgili hangi çalışmaları yürütmektedir? Değerli halkımız, bu bağlamda yaşanan sorunun başka bir boyutu ise basına yansıyan ve tarikatlar ile cemaat yurtlarına verilen çocuklarla ilgili iddiaların henüz açıklığa kavuşturulamamasıdır. Tarikat ve cemaat yurtlarında kalan çocukların ebeveyn izinlerinin olması ya da anneleriyle birlikte kalıyor olmaları toplum açısından yeterince açıklayıcı ve ikna edici değildir. Zira devlet çocukların bakımını ve güvenliğini üstlenmek zorundadır. Bu durum 20 yıldır kendine yakın tarikat ve cemaatlerle mündemiç, organik bir ilişki kuran ve her fırsatta olduğu gibi depremi de fırsata çevirmeye çalışarak yeniden bu gruplara kaynak aktarma çabasında olan bir iktidar gerçekliğini bir kez daha bizlere gösteriyor. Kayıp, refakatsiz ve kimliği tespit edilemeyen çocuklarla ilgili yaşanan sorun sadece kurumlar arası koordinasyonsuzlukla açıklanamayacak kadar derindir, büyüktür ve bizzat çocukları düşmanlaştıran AKP, MHP politikalarının devamının bir yansımasıdır. Değerli basın emekçileri ve sevgili halkımız, bizler HDP Çocuk Komisyonu olarak öncelikle ülke çapında yaşanan bu krizde çocukların bu süreçten nasıl etkilendiğini anlamaya, bu süreçte yaşanan sorunları tespit etmeye, kayıt altına almaya, Çözümler üretmeye ve üretilmesi için devlete baskı yapmaya devam edeceğiz. Aynı zamanda çocuk kurumlarıyla kurduğumuz iletişimi ve destek ilişkisini de sürdüreceğiz. Bu vesileyle depremin ilk günlerinden itibaren bizler gibi deprem bölgesinde bizzat olan çocuk kurumları, demokratik kitle örgütleri ve STK'lar esasında çocuk alanında çalışmayıp da deprem bölgesine gittikten sonra çocuklarla birlikte dayanışma gösteren HDP Gençlik Meclisi ve daha pek çok dayanışma gönüllüsü güçlü toplumsal dayanışmanın emektarı oldular. Var olsunlar. AFAD'da, Kızılay'da ve diğer devlet kurumlarında çalışan ve kurumları tarafından neredeyse 3 gün boyunca bölgeye gönderilmemelerine rağmen, yani kendi kurumlarına rağmen ve kurumlarına olan öfkelerini de yanlarında taşıyarak o süreç boyunca canla başla deprem bölgesinde çalışan ve bu kurumlarda çalışan emekçi kardeşlerimiz de var olsunlar. Sözümüz onların kıymetli emeğine değil asla. Çadırları satan kurumlarının başındakilere ve bu kurumların idaresini üstlenen iktidaradır. Depremden etkilenen çocukların eğitim, barınma, sağlık, beslenme, oyun oynama ihtiyaçlarının, mülteci, engelli ve cezaevinde bulunan depremzede çocuklar gibi daha eşitsiz koşullarda var olmaya çalışan çocukların özgün ihtiyaçlarının farklılıklarını esas alarak çok dilli bir yaklaşımla bir an önce karşılanması, kayıp, refakatsiz kimliği tespit edilemeyen çocuklarla ilgili net verilerin acilen şeffaf bir şekilde paylaşılması, kayıp çocukların bir an önce bulunarak, tespit edilerek yakınlarıyla buluşturulması, tarikat ve cemaat yurtlarında kalan çocukların yakınlarıyla birlikte ihtiyaçlarının devletin sosyal hizmetleri kapsamında giderilmesi, acilen yerine getirilmesi gereken kimi sorun alanları sadece. Bunların devletin asli sorumlu olduğunu vurgulayalım bir kez daha. Ancak bu konuda hem parti olarak hem de tüm toplumun iktidara güvenimiz de inancımız da yok. Bunu da vurgulayalım. Bu nedenle toplumsal yaraları birlikte sarmak için bizler HDP olarak hem deprem bölgesindeki çocuklarla hem de yakınlarıyla bölgeden çeşitli illere göç eden çocuklarla dayanışma içinde olmaya devam edeceğimizi kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Asrın felaketi diyerek tüm sorumluluğu üzerinden atmaya çalışan iktidarın artık felaket haline gelmiş olan kendi varlığına karşı ilk günden itibaren asrın dayanışmasını ilmek ilmek ördük. Buradan bir kez daha söylüyoruz. Günlerce enkaz altında bekletilerek ve sonrasında gelişigüzel kullandığınız iş makinelerinizle kaybettirdiğiniz, katlettiğiniz çocukların da deprem nedeniyle şu an yaşamlarını bir belirsizlik içinde yaşamaya devam eden çocukların da hakları helal olmayacak size. Helalleşmek karşılıklıdır. Bu iktidarın an itibariyle yapabileceği tek şey hesap vermektir.
Depremden önce AKP-MHP iktidarının çocuklara yönelik düşmanlaştırıcı politikalarına nasıl karşıysak ve nasıl yeni bir çocuk politikası inşa etmek için çabalıyorsak, deprem sonra da bu iktidarın çocuklara yönelik yaklaşımlarının değişmediğini biliyoruz. Çocukları depremi fırsat bilerek kaynak aktardığınız tarikatlarınıza ve cemaatlerinize mahkum ettirmeyeceğimizi de bir kez daha vurgulamak istiyoruz burada. Deprem bir kez daha göstermiştir ki ikinci yüzyıl toplumsal gücümüzle ve dayanışmamızla yeni asrın felaketi olacak AKP-MHP iktidarının değil, tüm çocuklar için insani yaşam koşullarının olduğu, çocuklar arasında sınıfsal ve kimliklere dayalı eşitsizliklerin olmadığı bir ikinci yüzyıl olmak zorunda. Bunun için ilk günden itibaren yaptığımız gibi bundan sonra da HDP olarak, HDP Çocuk Komisyonu olarak deprem bölgesinde olan ve bölgeden göç eden çocukların yaşadıkları sorunların mecliste ve toplumsal yaşamın her alanında takipçisi olmakla kalmayacağız. Aynı zamanda barınma, beslenme, temiz suya erişim, sağlık, eğitim, oyun ihtiyaçlarının giderilmesi için her yerde olmaya, çocuklarla dayanışmaya devam edeceğiz. Değerli basın emekçileri ve sevgili halkımız, bu iktidar, AKP-MHP iktidarı çocukların deprem sonrası barınması gereken çadırları, yani çocukların çadırlarını satanlardır. Depremden değil, enkaz altında bekletilerek soğuktan yaşamını kaybeden çocukların, hala kayıp olan çocukların, günlerce aç açıkta soğukta kalmaya devam eden çocukların, kız çocuklarının, engelli çocukların, enkaz altında mülteci olduğu anlaşılmasın diye sesini çıkarmayan çocukların hakkı olan çadırları satanlardır bu iktidar. Bir bölgenin tarihini, toplumsal belleğini, oyunlarını, çocuk şarkılarını, çocukların içinde büyüdükleri kültürlerin çokluğunu ve farklılıklarını da enkaz altında bırakanlardır. Ancak buradan yineliyoruz. Çocuklar için ve çocuklarla birlikte enkaz altında bıraktığınız toplumsal belleği de, oyunları da enkazın altında çıkarıp yeni yaşamı tüm deprem illerinde çocuklarla birlikte öreceğiz. HDP Çocuk Komisyonu olarak gözümüz bir afeti felakete dönüştüren AKP-MHP iktidarının ve kurumlarının üzerinde, aklımız, kalbimiz, sözümüz, emeğimiz ve dayanışmamız ise her zaman olduğu gibi çocukların yanındadır.
Soru var mı acaba?
Sorumuz yoksa çok teşekkür ederiz katılımınız için. Sağ olun.
Teşekkürler. Basın açıklamamız bitmiştir. Emeğine sağlık.